Ben dahil pek çok insan bu tür arabaları, yani genel olarak Toyota'ları değerlendirirken ya işte Japon'dur, sorunsuzdur, Toyota'dır, al kafan rahat olsun diyoruz. Ama arkadaşlar bu arabanın kronik bir direksiyon kutusu arızası var. Ve üzerinden sene geçtikçe Toyota bu arabayı garanti kapsamında değerlendirmiyor. Ee, ve masrafı da yüz, en az yüz bin lira civarı sanırım bir masrafı var. Golf'e gelecek olursak iki bin on beş, yani makyaj öncesi araba Highline. Yani bunun da D Q iki yüz problemi var ama tabii tüp güçlendirme mevzusunu yaparsın. D Q iki yüzü güçlendirirsin. Büyük oranda sıkıntılar ortadan kalkacaktır. Ee, güçlendirmezsen eğer bir süre sonra kavrama mekatronik masrafı çıkabilir. Motor bir altı T D I, hiçbir problem yok motorda. Araba çok iyi. Yani arada beş sene olduğu için, e, bir sürü insana bu daha çekici gelebilir. İç mekan kalitesi olarak net bir şekilde Golf'ten geride. S C V T'ler değişik bir C V T türü bu. E, hiçbir problem yok. En problemsiz C V T. Hatta genel olarak bütün şanzımanlar arasındaki en sorunsuz şanzıman türü bu. Bunun içi tabii daha geniş. Konfor bakımından birbirine denk arabalar. Tüketimi bu arabanın esasında son derece düşük. E, Golf'ün de düşük. Ha, bir tane değişeni var bunun. Ya bunun da bir tane değişeni var. Evet ya, arada kalınır hakikaten. Ya mantık tabii Corolla diyor. Mantık tabii Corolla diyor. Ama sor, aç, aç sor yani bence bu e, Corolla sahibine. Zaten bu kaç kilometrede bu araba? yüz kırk dokuz bin kilometrede. Normalde o kolon problemi yüz bin kilometreden önce gerçekleşiyor. Yani elli yüz bin kilometre arasında o problem ortaya çıkıyor. Bu arabanın zaten direksiyon kolonunun çoktan değişmiş olması lazım. Halihazırda değiştiyse, bir de Bağcılar'dan araba almak senin için problem değilse bu biraz daha mantıklı.